Şimdi aslen işin ekonomik verileri itibariyle üstadı burada. O zor soruları ona bırakacağım ama bugün herkesin açıkçası en çok konuştuğu geçen yılın değerlendirmesiydi.
Aynen.
Bugün zaten Cumhurbaşkanı birinci elden o açıklamaları yaptı. Ekonomi dünyası da ekonomiyle işi olanlar da olmayanlar da gün boyu zaten bugün bakanlığınızın performansını tabii ki aslında ihracatçımızın, üreticimizin, aslında sanayimizin de bir anlamda verilerini, yekününü konuştu. Ama bir kez daha vurgulamakta da fayda var. İhracat, ithalat dengesi zaten açıklandı ama orada sanırım eklenebilecekler, detaylandırılacaklar da var. Sizin için de zor bir gündü, önemli bir gündü.
Evet.
Hani hem mutlulukla herhalde hem heyecanla, koşturmacayla geçen bir gün. Öncelikle bir kez daha teşekkür edelim. Böyle bir günde bizimle birlikte olduğunuz için. Ne diyor rakamlar, geçen yılın rakamları?
Evet, Salih Bey, İlke Hanım ve Haber Global'in değerli izleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ve sizleri bugün Ticaret Bakanlığımızın Söğütözü yerleşkesinde ağırlamakta büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün bizim için önemli bir gündü. Bir nevi hesap verme günü ya da bilanço günüydü. Her ayın başında biz aylık dış ticaret verilerini açıklarız. İhracat, ithalat, dış ticaret açığı, ihracatın ithalatı karşılama oranı. Bu mal ticareti anlamında da yapıyoruz. Hizmetler ticareti anlamında da yapıyoruz. Bugün tabii 2024 yılının ilk günleri olduğu için 2 Ocak hem Aralık ayı verileri açıklandı hem de 2023 yılının tamamı için genel bir değerlendirme yapıldı. Bir geleneğimiz olarak Sayın Cumhurbaşkanımız her yılın başında Ticaret Bakanlığımız ve Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin birlikte düzenlediği bu değerlendirme toplantısına katılır, sağ olsunlar. Ve hem Aralık ayı hem de yani geçen yılın rakamlarını kendisine bırakırız. Kendisi açıklar, bir değerlendirme yapar ve girdiğimiz yılla alakalı hedefler ve vizyon ortaya koyar. Böyle bir toplantıydı.
2023'ün Z raporu ortaya çıktı desek herhalde yanlış olmayacak değil mi?
Aynen Z raporu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız ve ilgili 5 Ekonomi ve Sanayi ile ilgili Ulaştırma Çalışma Bakanlığı ve Hazine Maliye Bakanlığımız değerli bakan arkadaşlarım vardı. Geçmişte görev yapmış Ekonomi, Ticaret ve Gümrük Bakanlarımız vardı. Hepsine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın katılması bize ayrı bir kıvanç veriyor. Bütün ihracatçı ailesi bugünü bekler ve hem onların da dilekleri, beklentileri vardı. Bu noktada çok önemli bir gündü. Şunu söyleyeceğim.
Aralık ayında da beklediğimiz güzel veri geldi. Geçen yılın Aralık ayına göre %0,44 artışla 23 milyar dolar olarak Aralık ayı ihracatımızı açıkladık. İthalatımız da bu Aralık ayında doğalgaz ithalatımızın biraz yükselmesinden dolayı 29,1 milyar dolar geldi. Ama geçen yılın aynı dönemine göre Aralık ayında da %10,73 oranında bir gerileme oldu. Böylece dış ticaret açığımızda da bir gerileme oldu. Hem ihracatımız arttığı için hem ithalatımız azaldığı için dış ticaret açığımız 6,1 milyar dolara geriledi. Yine güzel bir şey olarak da ihracatın ithalatı karşılama oranı %79 olarak yükseldi. Toplama baktığımızda 2023 yılının tamamında toplam ihracatımızda 1,6 milyar dolar mal ihracatımızda artış sağladık. Bu %0,64'lük bir artışa denk geliyor ve 255,8 milyar dolar mal ihracatımız geldi. İthalatımıza baktığımızda da orada da %0,51 oranında bir gerileme ile 2023 yılında 361,8 milyar dolarda ithalatımız geldi. Dolayısıyla ihracatımız biraz arttı, ithalatımız biraz azaldı. Dış ticaret açığımız da yaklaşık 110 milyar dolardı geçen 2022'de. 2023'te 106 milyar dolar olarak 4 milyar dolar bir iyileşme gerçekleşti. Burada diyebiliriz ki önemli olan şu, ihracatın ithalatı karşılama oranı da 2022'de %69 civarındayken bu sefer %70,7'ye çıktı. Bu da sevindirici. Buradan şuna gelmek istiyorum. Bu rakamlarla biz ihracatta orta vadeli programdaki 255 milyar dolar hedefi aşmış olduk.
Evet.
Güzel olan bu. İki, Haziran'dan bu yana ihracatımız her ay rekor kırıyor. Her ay daha önceki rekorun üstüne çıktık. İkinci güzellik, ithalatımız Ağustos'tan bu yana her ay 2022'nin aynı ayına göre geriledi.
Üçüncü iyi tablo, dış ticaret açığımız Ağustos'tan bu yana her ay azaldı. Ve dördüncü iyi tabloda ihracatın ithalatı karşılama oranı yılın ilk yarısında %60-65'lerdeyken bu oranda %77 ile 80 arasına çıktı son 5 ayda. İşte bu tablo neyi getirdi? Şunu, dış ticarette işler yavaş yavaş düzeliyor. İhracat artış ivmesine düşük oranlı da olsa devam ettiriyor. İthalatta azalış trendinde, dış ticaret açığımız azalıyor. Bunun neye faydası var? Cari işlemler açığımızı azaltmaya faydası var. Bunu da söylemek istiyorum. Ağustos ayından bu yana Mayıs ayında cari işlemler açığı zirve yapmıştı. Aşağı yukarı 60.7 milyar dolardı. Ekim ayı açıklandı en son 50.7 milyar dolara düştük. Kasım Aralık ayında da dış ticaret açığımız azaldığı için cari işlemler açığımız OVP'deki 43 milyar dolar kadar olmasa da 44-45 milyar dolarda dengelenecek. Bu yıl 2024'te Ocak, Şubat, Mart aylarında bu trendi devam ettirmeyi bekliyoruz. O zaman Mart ayında cari işlemler açığı açıklandığında yıllıklandırılmış olarak inşallah 35 milyar dolara kadar gerilediğini göreceğiz. Bunun anlamı şu: döviz ihtiyacımız azalmış olacak, döviz kuru baskı altında kalmayacak. Yükseliş yönünde baskı altında kalmayacak.